Evet, Göllücebaşı Tepesi zirve için son adımlarım artık. Ve nihayet zirvedeyim. 3137 metre buranın yüksekliği. Burası Çinigöl, 2650 metre, 57 metre yükseklikte.
Ön taraf Tahtakaya Tepesi 3377 metre yükseklikte. Burası Koyun Aşağı Geçidi. Pardon, Koyun Aşağı Tepesi 3431 metre ve en sonundaki yer ise Medet Tepesi zirve 3522 metre. Bu yıl kısmet olursa Medet'e de çıkacağız. Burası Eğerkaya Tepesi zirve 3352 metre. Şu gördüğünüz yer ise Keçi Dağı Tepesi zirvesi arkadaşlar. Burası Keçi Dağı Tepesi 3483 metre yükseklikte. 3174 metrelik bir zirve burası. Karatepe burası 3271 metre. Geyikdede Tepesi'nin zirvesi 3283 metre. Geyikdede Tepesi'nin zirvesi ve en sonunda da Aydos Dağı'nı görüyorsunuz. 3430 metre. Merkezi bir nokta burası. Artık zirvedeyiz bakalım.